Öncelikle dik oturun. Nefesli yapalım. Derin nefes alıyoruz. Üst ciğerinizi tamamen doldurun. Ve yavaş ver. İkinci round nefes al. Yavaş ver. Son round. Nefes al. Yavaş ver. Şimdi sağ elimizi böyle yapın. Sağ el. Ve de timus bezelerimi biraz destek olalım. Buradan bir şey vuruyoruz. Çok güzel. Şimdi sırayla öksürük. Ama diyaframdan lütfen. Diyaframdan. Şimdi gülüyoruz.
<laughs> Harikasınız ya.
Ya. <laughs>
<laughs> Ay gözümüzden yaş geldi gerçekten.
İşte nasıl hissediyorsunuz?
<laughs> Ay, 2 kilo eti bitirdik.
Daha
Allah'a şükür.
nasıl hissediyorsunuz? Daha hafif değil mi?
Ay gözümden yaş geldi hanımefendi.
Değil mi? Çok güzel değil mi? Maşallah, maşallah. Çok güzel. <laughs> Her gün bunu yaparsınız. Hakikaten bütün gün böyle gibi bir güler yüzü kalıyorsunuz.
Yani canlandırıyor bizi, sabah sabah müthiş bir canlılık verdi.
Evet, evet. İşte aynen öyle değil mi? <laughs> Hem pozitif düşünme falan değil mi?
Peki. Canlandık ama güle güle kırışanlardan olacağım ben diyorum her zaman. Şimdi buralarda gülünce kırışıklıklar başlıyor. Yüzün yanlarında, dudak kenarlarında, belki de dudak üstlerinde değil mi? Şimdi bunlara çözüm istiyoruz sizden.
İşte çok güzel.
Lütfen.
Bazen de soruyorlar ya gülmek mi yasak mı diyorlar çünkü daha çizgi oluyor. Yok değil yasak değil ama onun yerine karşı hareketler yapın. O zaman daha çizgileri daha derinleşmeyecek.
Ne yapalım?
İşte mesela burada mı yapalım, burada mı başlayalım?
Nereden istersen.
Bu kaş kaldırma tekniği. Bazen bizim kaşlarımızı yer çekimin dolayı ya da yaşlandıkça çöküyor. Ayrıca bizim göz kapaklarımızı biliyorsunuz böyle gibi şişiyor ve de sarkıyor değil mi?
Hı hı.
Bunun için bizim kaşlarımızı bununla tutuyoruz. Böyle tutuyoruz.
Elin ayasıyla.
Evet.
Hı.
Ama dikkat edin bütün avuç içi lütfen alında iyice yapışın ki buradan çizgi olmamasın. Tamam. Şimdi yukarı yana doğru kaldırıyoruz kaşlarımız. Sonra aşağı bakarak üst göz kapaklarımızı uzattın. Ve şimdi beraber derin nefes alalım. Ve nefesimizi tutuyoruz ve çatıyoruz kaşlarımız. Çat. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 bırak.
Çatamıyorum, ellerim tutuyor.
Derin nefes alalım.
Ve yavaş ver. Öyle. Neden nefes var hareket yaparken? Çünkü bizim hücrelerimize oksijen ihtiyacı var. Dolayısıyla da hareket yaparken lütfen nefes alıp verin. Okay? Bak fark ediyorsun hemen. Zaten hemen cevap veriyor.
Evet.
Çünkü biz canlıyız ya. Canlı hücreler hemen cevap veriyor.
Bir hareketle bile.
Ve de evet.
Peki bu hareketleri günde kaç kere yapalım? Mesela bu hareketi kaç kere yapalım?
İnsana göre mesela birisinin kaşları çok çöktü ya da çok fazla torba var burada. O zaman antibiyotik gibi sabah öğlen akşam yaparsınız.
Ha, ilaç niyetine yapacağız bunları.
Evet, ilaç gibi falan böyle. Sürekli yaparsanız ve düzenli yaparsanız bir hafta bile onu düzelir.
Bir haftada bile
Bir
Bir hafta.
bunlar oldukça
Mesela
haftada bile.
düzelir.
evet. Mesela özellikle bu gıdık bir hafta içinde toparlanır.
Hı hı.
Ne yapacağız gıdık için?
Gıdık için biliyorsun birkaç tane kasları burada. Özellikle rahat bir şekilde oturuyorsun ki boyun dik olsun. Sonra çeneniz öne çıkar. Dilini üst damağına yapışacak. Tamamen yapışın. Gerginlik hissediyorsunuz. Sonra arkaya doğru yasla. Başınız arkaya doğru yasla. Gidebildiğin kadar yasla. Oradayken diliniz daha da bastır yukarı, damağın üstü. İyice bastır 10 saniye kadar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 bırak. Nefes al.
Fakat kaslar ne kadar gerildi, ne kadar gerildi
Resmen burası içe doğru gitti.
Evet.
kaslar.
Evet.
Bir de işte.
Dilin alt kasları damağa yapışık olduğu için yukarı kalktı.
Evet.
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 Çeneyi de ön tarafa iktirdik. Bir de başı arkaya doğru kaldırdık.
Evet.
Burası tam olmasını istediğimiz gibi oldu.
Evet.
Bunu günde kaç kere yapalım?
Ona aynı şey. İnsana göre çok fazla sarkıyorsa o zaman da daha sık yapmak lazım. Evet.
İşe yarar mı?
Bir hafta içinde ona gider.
Ne kadar sonra işe yarıyor?
Evet. Bir hafta içinde ona gider. Evet.
Bir hafta içinde.
Evet, evet, evet. Ve <laughs>
Harika. Peki şimdi buradaki kırışıklıklar.
evet, o kaz ayağı özellikle yaz geliyor ya, hepimiz güneşten böyle yapıyoruz ya, ondan sonra kırışıklık daha artıyor.
Kaz ayağı, evet. Hı hı.
Özellikle beyaz tenlere. Çünkü o beyaz tenleri insanlar daha da hassas ciltleri var. Dolayısıyla da gözlerin kenarı baş parmaklarıyla tutuyoruz. Öncelikle gözlerini kızgın gibi açıyorsun.
Şaşırmış.
Sonra yanında, gözlerin yanında tutuyorsun. Dört parmak alında tuttun ki burada alında kırışmasın diye. O sadece korumak amacı. Sonra karşıya bakarken kız. Kapatmaya çalış gözleri. Biliyorsunuz orada hissediyorsun titriyor. Titremek demek kasları zorlanıyor. Kapatmak istiyor, kapatamıyor. Rezistans var.
Çilli gibi oldum vallahi.
Evet. Sonra arada, evet bunu yaptık.
<laughs> Uzakta oldu gibi görünüyorum.
Arada çünkü dinlenme var. Nefes aldım ki bu yüzü parmaklarıyla kenardan masaj yapın ki kan dolaşım artsın diye. Oradan.
Yüzük parmak. Her göz çevresi her zaman yüzük parmak kullanıyoruz. Çünkü bu bölgeye çok hassas. Böyle. Mesela krem koyarken bunu yapıyorsunuz ya, o yasak, o iyi değil. Krem koyarken böyle zaten. Çünkü çok hassas bu bölge. Böyle sadece. Özellikle kadınlar zaten, değil mi?
Şimdi bir şey soracağım.
Sor Aytuğ'cum.
Lourdes Hanım'ın yaşı konusunda tahmininiz var mı?
Biliyorlar galiba.
Biliyorlar mı?
Kaç ay ben sordum daha öncesinde, tahminler vardı. 40 diyen oldu. 50 dediniz. 60, 55, 55.
55.
60.
<laughs> Biliyorlar.
Bilenler diyor herhalde 60.
Yani ben şimdi kadın doğumcu olarak söyleyeyim. Ben bu kadar kadın görüyorum. Ben size böyle şöyle baktığım zaman 50,
Hayır, şurada hiç kırışıklık yok.
Yok yok, sağ
Hiç yok. Şurada
maksimum 50
ol.
yok.
diyeceğim bir şey yüzü var.
Sağ olun. Teşekkürler. <laughs>
Gerçekten yaşını duyanlar hayrete düşüyor.
Tamam.
Görenler canlı daha da hayret ediyor. Peki.
Ben 62.
Maşallah.
62.
Maşallah.
Sağ olun. <laughs>
Darısı hepimizin başına. Bu hareketleri öğrenip uygularsanız eğer yapmak çok kolay.
Evet.
Çünkü yüz kaslarını size daha önce de göstermiştik.
Evet.
Yüz kaslarını yavaş yavaş çalıştırdıkça bu kaslarımızı geliştirdikçe daha az kırışıyor, daha genç görünüyor olacak.
Evet. Evet.